Herkese. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın. En son böyle ev yapmıştık. Şimdi hemen abi çık. Şimdi abi şimdi şuraya bir ev yapacağım abi. Şuraya bir. Şurası çok güzel abi. Şuraya bir tane balıkçı evi yapacağım. Onun için odun toplamam lazım. Bol bol. Balta. Tamam. Bu odunlardan yapacağım abi kenarını. Kenarlarını bu odundan yapacağım. Ee, tamam abi, hemen abi tamam. Daha lazım arkadaşlar. iki üç tane daha bu ağaçtan yani lazım. Aha. İki tane. Çok iyi, çok iyi. Evet. Hemen kır abi, kır kır kır. Baltayı. Kır derken baltayı kırdık. Neyse hemen. on beş tane, bilmiyorum yeter mi ama yani büyük yapacağım abi. Balıkçılıkla uğraşacağım orada. O yüzden bu köyü geliştireceğim arkadaşlar. Evet abi, hemen şurada arkada bir tane daha vardı. Kıracağım abi hemen. Ya sonradan ağaç falan kalmaz etrafta dersiniz arkadaşlar, merak etmeyin. Burada etrafta bunların yaprakları var. Ben bir şekilde ayarlarım. Tamam abi, yeter ya. yirmi dokuz tane. Abi hemen şuraya başlayalım abi. Toprak abi, hemen şuraya bir koyalım. Şuraya bir tane koy. Şuraya bir tane koy. Yürü. Hemen abi şunu kıralım. Tamam. Ee, şöyle olsun abi. Güzel olsun ya. İki.
Tamam abi, tamam. Hemen abi şuradan. Kaç blok yapalım? dört blokluk yapalım ya. bir, iki, üç, dört. dört oldu mu lan? iki, üç, dört abi, tamam. Tamam. Şuradan şöyle. Sonra bunları ben tekrardan kıracağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Şimdilik koydum. Geçişi sağlamak için arkadaşlar rahat rahat. Tamam abi. Koş abi, koş koş. Durma. Hemen abi yatalım, uyuyalım. Kırma lan bloğu. Abi geç olmadı mı lan daha? Uyuyorum, uyuyorum arkadaşlar. Evet abi uyudum. Hemen kalk abi. Çabuk elimize kılıç al. Kılıç al. Etrafta zombiler olabilir. Varsa iyi olur. Hacı. Merdiven yok değil mi? Ben bıraktım lan merdiveni. Hacı ya. Ben çıktım onu. Taş koyalım abi.
Tamam. Tamam abi. Kazma. Baltayı alalım. Tamam abi. Hemen al şunları abi. Al abi şunları. Şunu da al. Şunları tamam abi. Şimdi ne yapacağız? Hemen gidip normal odun toplayalım abi. Tamam hemen şuradan. dört sekiz boş ver, daha sonra hesaplarız. Hemen. Hemen al abi. Kır. Kır tamam. Kaç tane var? on bir tane. Ben iki ağaç daha kıracağım. İki üç tane daha kırayım ben en az. Abi şu bak hassasiyeti çok bunun. Şuradan daha kırsak. Şurada kıralım abi, gidelim. Ah. Hmm. Çok iyi. Şimdi uçuş. Şimdi ne oluyor? Domuzlar saklanıyor. Ha? Herkes buraya mı toplanıyor? Yok, evlere gidiyorlar değil mi? Eve mi gidiyorsun lan? Bu ikisi galiba eve gidiyor bak. Bak, bak, bak. Bu eve gidiyor galiba. Tamam, o eve gitti. Biraz daha çalalım içelim. Hadi ya.
Biz gidelim abi, bizim işimiz bu. Güm. Ekmek yiyelim. Tamam. Şimdi craft nerede craft? Bizim bir tane craftımız vardı galiba. Şu anda benim burada da ihtiyacım olacak craft'a. Bende craft yok. Aşağı. Ben hemen bir tane craft alıp geliyorum. İn. İnsene çocuğum. İn. Elini mi oğlum ben de? İnsene lan. Anam tövbe yarabbim. Abi. Hayır lan, ekmek önemli. Ekmeği buraya koy. Hadi şuraya koy şunu. Yemek çok güzel abi. Çok iyi. yirmi dört mü? Ha, altmış dörtmüş, tamam. Bayağı bir var, tamam abi. Geçelim, tamam, çok iyi. Hemen abi. Açalım. Birazdan arkadaşlar şimdi ben camda da yapacağım. Ben merak etmeyin. Abi uzun uzun da yapacak bir şey yok. O da Çocuğun tamam. Ve hemen şuradan. Tamam abi şimdi. Şimdi şuradan bir tane kapı yapacağım abi. Yapalım bir de cam yapacağım. Bundan abi. Bunları da şuna ekleyelim abi. Çok olsun. Bak ya. Hadi çocuğum. Uğraştırma beni. Hadi. Video uzun olacak ondan sonra. Son şey. Bunun tepesinde bunun şeyinden yapacağım abi. Bunun odunuyla yapacağım abi tepesinde. Aşağıdan hemen sandıktan abi ben merdiven alayım. Abi uzun video olacak ama yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Abi al merdiven. Tamam, bu merdivenler işimizi görür. Şimdi abi merdiveni buraya koyduk. Hop, tamam. Hop. Tamam abi. Hemen abi şimdi kum toplamaya gideyim ben. Tam tekne mi yapsak? Kürek yapayım, ondan sonra da tekne yapayım abi.
Tahta kürek yap abi. Şimdi tekne tekne. Heh. Tekne yapalım abi. Tekne lazım. Teknemizi koyalım karşı adalardan falan şimdi. Şey yapmaya gideceğim. Kum toplamaya gideceğim abi. Yer zaman geldiğinde de abi örümceklerle falan gece. Tamam abi. Gece mi oluyor lan? Eyvah. Hayır. Zıpla zıpla. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ya abi bir de burayla uğraşıyoruz. Kapat. Tamam. Çok iyi. Hemen abi uyu. İnşallah. Ya ben ne yapıyorum? Çıkış. İnşallah örümcek falan vardır ya. İp lazım abi. Neyse. Devam ki. Kum toplayamadan gerek şey yaptım ya. Yüzerek gideceğim abi. Kürek abi hemen şuraya koy şuraya. Uhu taş için falan maden için arkadaşlar ben buraya gelirim maden. Korktum bir an var ya, boğuk sandım ha. Bir dakika arkadaşlar. Biz devam edelim. Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Okuldan yeni geldim de aradım annemler, annem evde değilmiş de. Neyse artık orayı ben artık şey yaparken editlerken bakarım abi, bir şekilde ayarlarız. Sorun değil.
Ah. Çok cama ihtiyacımız var abi. Bayağı bir. Kuma yani abanacağım abi. Ben, ben bir dahaki bölüm hassasiyetini düşürürüm abi. Yeter abi bu kadar kum. Biz tek topladık herhalde ya. Değil mi? Yo, otuz yedi tane toplamışız. otuz yedi tane cam. Yeter mi? Yetmez. Biraz daha toplayalım. Ben aç gözlü birisi olduğum için hani kürek kırılasıya kadar abi. Abi hemen şöyle. Kürek kırıldı kırılacak. Ha, kırıldı. Yeter. Nerede bizim adamız? Köyüm. Güzel köyüm neredesin? Kayboldum. Kayboldum lan. Heh, bu tarafa. Taşları falan nerede? Benim balıkçı buraya gitti bile. Arkadaşlar oyun da olsa domuz eti yemeyeceğim abi. Elimden geldiği kadar domuz eti yememeye özen göstereceğim. Yine mi hava kararıyor lan? Eve gidelim. Ya da benim taşım vardı değil mi ya? Oo, taş da az. Eve git abi, eve git direkt. Eve gidelim. Camları ısıtayım. Ya da dur lan. Hiç burayla uğraşmayayım abi. Fırını da şuraya koy abi. Hı, iyi iyi. Çok güzel. Koy abi bunları. Biterse de sandığa bir şeyler, sandık yok değil mi? Bir şeyler koyayım da dursun burada. Durdun burada? Yok.
Bakalım olduğu kadar alalım. İki tane cam. Çok iyi. Şimdilik koyalım abi. Bu camlar ısıtmasıya kadar şuraya neyden yapayım ya? Toprak olma. Tahtadan yapayım abi ben. Ha? Elimde vardı lan tahta. Unuttum. Oğlum sen ne yapıyorsun ya? İnşallah kömürler yeter. Ya yetmez onu biliyorum da. Bayağı bir yer yapar yani ihtiyacımız kadar falan olur yani. Çünkü ben bu tahtaları da şey yapıyorum. Görüyorum ya. Hayır senin kafanı. Ya iki saat şimdi uğraşacağız ya. Hı. Ya yeter zaten bu kadar. Şimdiki abi, abi şimdi gideyim ben hemen. Şuradan hemen. Abi hemen. Odun toplayayım abi, çit falan yapacağım biliyorsun. Hop. Hop. Şimdi ben bayağı yani elimden geldiği kadar toplayacağım. Balta kırılmasıya kadar abi. Mağara mı lan o? Ben şuradan abi şey kazacağım. Bir dahaki bölümde arkadaşlar şey yapacağım. Kendime abi şey yapacağım. Maden açacağım. Şuradan gireriz abi. Bak.
Tamam. Eve gidelim hacı. Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, annemler geldi. Şimdilik benim videoyu kapatmam lazım. Yani ben şimdilik burada bitiriyorum arkadaşlar. Ama daha sonra şey yapacağız, yani devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Ben güvenli bölgeye geçeyim de. Güvenli bölge değil. P U B G'ye takıldı kafam. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar. Ben şimdi hemen malzemeleri koyuyorum buraya. Koy abi koy. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Hmm, neyse. Tamam abi. Sorun değil abi. Heh, böyle diğer de açıldı. Tamam. Tamam. Görüşmek üzere. Bay bay abi.